Merhaba arkadaşlar. Bugün paketimi aldım. Bir haftadır bekliyorum. Kendime bilgisayar sipariş etmiştim. Bir haftadır bekliyorum oyun bilgisayarı. YouTube kanalıma bu bilgisayarla başlayacağım. Çok, çok, çok sağlam bağlamışlar ama. Şimdi peki. Bunlar çıktı. Şey, bir adet oyun klavyesi. Çok güzel, güzel mouse fareyle beraber göstereceğim. Çok güzel. Sonra bir adet kabel. Henüz ne işe yaradığını bilmiyorum ama şöyle bir şey göstereyim. Evet, bu da canavarımız. Camlı. Çok zarif bir şeye benziyor. Bu da şöyle üstü. Şimdilik bunu da şeyimiz var. Display'imiz var. Monitörümüz yani. Asus. Bunu da böyle. Şimdilik burada kalsın, bir şey yok. Sonra bu televizyon altı herhalde. Bunu buraya koyalım. Masaya koyalım. Bu da kullanma kılavuzları. Bu da televizyonumuz. Çok zarif, ince, güzel bir şey gerçekten. Asus marka güzel bir televizyon. Bu da şimdilik burada kalsın. Bir de ben kaldırırken iki tane kablo düştü. Biri elektrik kablo, biri de kasayla göstereceğim. Biz birazdan sipariş, sipariş verdiğim bir kamera vardı. Onu da size göstermek istiyorum. Tabii bu, bu kutularla beraber gelmedi. Bu ekstra, bunu ayrı yerden sipariş ettim. Amazon'dan. Reklamını da yaptım Amazon'un. Çok zarif bir şey, güzel bir şey. Çok zarif, güzel bir şey. Birazdan kullanacağız.